Merhabalar, ben Bursa Mustafakemalpaşa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden on B proje sınıfından Perisa. Ee, bugün sizlerle birlikte e, tarih sözlü çalışmamızı yapacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Adınız, soyadınız?
Mustafa EYÜPLER.
Hmm. Nerede doğdunuz?
Doğum yerim Makedonya.
Hmm. Kaç kardeşsiniz?
Beş.
Hmm. Anne babanız adı soyadı ne işle uğraşıyorlardı?
Annem, baba annemin adı Fatma EYÜPLER. Babamın adı Nuri EYÜPLER.
Ne işle uğraşıyorlardı?
Tarım.
Hem. Peki şu an neler yapıyorsunuz gün içinde?
Şu anda hiçbir şey yapmıyorum gün içinde. Emekliyim.
Mesleğiniz neydi?
Memur.
Hem.
Emekli memur.
Ee, peki çalışma hayatınız nasıldı? Biraz bahseder misiniz?
Çalışma hayatımız yirmi altı sene çalıştık. TEDAŞ'ta muhasebeciydik. Ama yani <clears throat> güzel geçti çalışma hayatımız, güzel geçti. Daha da çalışabilirdik. Ama e, özelleşti TEDAŞ.
Hı.
O zaman mecbur kaldık emekli olmaya.
Ee, peki evlilik hayatınız nasıldı?
İyi, çok iyi şimdi evlilik hayatımız.
Hı.
Ha, kaç sene oldu? Çok oldu.
Çok. Ee, kaç çocuğunuz var?
Hmm, iyi. İki.
He, tamam. Ee, okul hayatınız nasıl geçti?
Okul hayatım iyi, ortaokulu bitirdim. İyiydi, çok iyiydi. Ama futbol yüzünden bıraktım.
Ha.
Hmm.
Futbolla mı ilgileniyorsunuz?
Sporla.
Ee, peki bize biraz arkadaşlıklarınızdan bahseder misiniz?
Arkadaşlardan, arkadaşımız çok. O çok fazla. Çünkü TEDAŞ'tan emekli olduğumuz için <clears throat> personel çok.
Hı.
Görüşüyoruz da <clears throat> arkadaşlıklarımız hepsinden iyi. Hepsini de severim. Ben de, onlar da beni sever. Arkadaşlar, arkadaşlarımız böyledir yani.
Ee, peki bize bir anınızı anlatabilir misiniz arkadaşlarınızla?
Arkadaşlarım mı?
Evet.
Arkadaşlarımla bir anımı anlatayım. Ee, Suuçtu'ya gittik. Suuçtu'yu biliyorsunuz herhalde.
Biliyoruz, biliyoruz.
Suuçlu'da çok büyük bizim, orası bize aitti, TEDAŞ'a aitti. Tamamen bize aitti. Orada çok büyük bir tane kiraz ağacı var. Kiraz mevsimi olduğu için kiraz ağacının üstüne çıktım, kiraz yiyeyim dedim. Kiraz yerken Kafamın üstünde bir tane yılan varmış. Onu bilmiyorum, görmedim. Son anda fark ettim. Yılanı elimle tuttuğum gibi yere fırlattım. Yere attım. Arkadaş da yılandan çok korkuyormuş. Dili tutuldu. Ee,
Şey, alerjisi var da.
Yok yok, devam devam.
Yılandan korkuyor da.
dili, dili tutuldu. Kendini aşağı indirdik. Zor kendini getirdik. Biraz tokatladık. Tokat attık. Kendine getirdik. Yani arkada anılar çok tabii bizim. TEDAŞ'lı anı çok. Ama tehlikeli anı.
Hı.
Hepsi. E, direkten düşüp ölmeler işçilerde çok fazlaydı. Ceyran çarpmaları, ölmeler. Yani bunlar kötü anı. Anı ama kötü anı.
Hı, tamam.
Evet.
Hı. Büyüdüğünüz yer nasıldı peki? Büyüdüğünüz yer.
Büyüdüğüm yer burası.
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 Kemalpaşa'dan memnun musunuz?
Memnunum.
Tamam.
Yani.
Ee, teknolojiyle aranız nasıl?
Teknolojiyle aram iyi. Severim teknolojiyi. Ama e, yeteri kadar severim. E, herkes kadar böyle çok fazla teknolojiye dalmam yani.
Ha.
Yani.
Ee, sağlıkla ilgili bir probleminiz var mı?
E, tabii. Ameliyat oldum iki, iki sefer. Var.
Hı.
Hmm.
Ee, ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Ekonomi şu anda, şu, şu anda ekonomi tabii ki bozuk. Kötü yani.
Hmm.
Ekonomi kötü yani.
Peki ha, şu anki gençleri nasıl buluyorsunuz?
Türkiye'nin. İyi bulmuyorum şu andaki gençler.
Biraz açıklar mısınız?
Nasıl açıklayayım ki? Giy- giyim, kuşam ve kıyafetleri. Tamam mı? Tamamen e, çok fazla açık giyiniyorlar. E, <clears throat> bir de telefon e, ellerinde konuşa konuşa yürüyorlar sokakta. İyi bulmuyor. Yani hatta benim e, torunum dahi sizin yaşta aynı. E, giyim kuşamları çok kötü. E, <clears throat> onun için telefon e, telefonlarla olsun çok fazla e, o, e, ilgileniyorlar. Devamlı telefonlarla e, aslında e, sağlık için de çok tehlikeli ama telefonu hiç düşmüyor kulaklarından. E, yani gençler, gençlerin geleceğini de pek iyi görmüyorum yani açıkçası.
Ha. Tamam. Ee, gençlere bir öğüt verseydiniz ne olurdu?
Gençlere bir öğüt verseydim ilk önce giyim kuşamınızı düzelt derdim. Tamam mı? <coughs> Teknolojiyle çok fazla ilgilenmeyin. Gerektiğinde Bir şey gerektiğinde ilgilenin. Onlara öğüt verirdim ve tabii ki ders çalışmalarını, çalışmalarını, e, üniversite için e, ders çalışmaları çok önemli. <clears throat> Anne babalarını dinlemeleri çok önemli. Anne babalarına saygı olacak. Anne ve baba. Yeri geldiği zaman annenle babanla arkadaş olacaksın. Ama yeri geldiği zaman da mesafe olacak arada. Arada mesafe olacak.
Evet, sorularımız burada bitmiştir. Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.